İbrahim Kahveci, Karar Gazetesi. Umutsuzluk ve ailenin bitişi. Erdoğan iki bin yirmi beş yılını aile yılı ilan etti. Yine de sorunu kabullenmiş olmaları güzel. Sorunu kabullendiler ama teşhis tamamen yanlış. Yarım doktor candan edermiş ya, durum aynen böyle. Ya da teşhis tedavinin yarısıdır deriz ya, yanlış teşhisle tedavi mümkün olmaz. O nedenle önce durum tespitini yeniden yapalım. Türkiye'de doğum oranları Avrupa Birliği birincisi olarak devam ediyordu. Dikkat edin, sadece doğum sayısını demiyorum, doğum oranlarını da diyorum. Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı seçildiği iki bin on dört yılında bile doğum sayısı bir milyon üç yüz elli bir bindi. Doğum oranı yüzde iki nokta on dokuz seviyesindeydi. Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye'de en büyük darbeyi aile aldı. iki bin yirmi üç yılında doğum sayısı dokuz yüz elli sekiz bine düşerken doğum oranı da bir nokta elli bire indi. Doğum sayısı ve de doğum oranında Avrupa'nın ilk sırasında yer alan Türkiye şimdi en altlara doğru inmiş durumda. Diyorlar ki refah artışı doğumu azalttı. Bu cümleyi kurmak konu hakkında zerre bilgisizlik demektir. Türkiye'de doğumu azaltan en önemli değişken umut düzeyidir. Bir yıl sonra daha iyi olacak diyenler iki bin on altı yılında yüzde kırk iki nokta iki seviyesindeyken bu oran iki bin yirmi üç yılında yüzde yirmi üç nokta dokuza düşmüş oldu. Bir yıl sonra daha kötü olacak diyenlerse yüzde dokuz nokta dörtten yüzde yirmi altı nokta bire çıkmış durumda. Toplum umut düzeyiyle doğum oranlarındaki seyir neredeyse birebir örtüşüyor. Umut bitmiş ve aileler çocuk yapmaz olmuşlar. Ev yok. Evlilik ve evlat sahibi olmak artık müthiş bir gözü karalık gerektiriyor. Şu anda çalışarak, yani ücret geliriyle bir ev sahibi olmak neredeyse imkansız. iki bin yirmi dört yılı rakamlarıyla söylüyorum, asgari ücret on yedi bin liraydı ama ortalama ücret yirmi yedi bin lira düzeyinde seyretti. Açlık sınırıyla yaklaşık olarak on sekiz bin yedi yüz liraydı. Bu durumda ortalama ücretli bir aile açlık sınırında yaşayarak yılda sadece yüz bin lira kenara ev için ayırabilirdi. Basit bir konutun bile fiyatının üç buçuk dört milyon lira olduğunu düşündüğünüzde yılda yüz bin lirayla ancak otuz kırk senede alabilirsiniz. Böyle bir yaşamda evlenmek ve çocuk sahibi olmak gibi bir riske kim girebilir? Bırakın çocuk sahibi olmayı, böyle bir umutsuz ve imkansız yerde insanın evliliğini bile sürdürmesi çok zor. Nitekim yirmi yıl önce altı yüz kırk iki bin olan evlenme sayısı nüfus artışına rağmen beş yüz altmış beş bine düşmüş duruma geldi.
Aynı süre içinde yüz bin olan boşanma sayısı da yüz yetmiş iki bine çıkmış oldu. Evlenemiyor ama hızla boşanıyoruz. Eve ekmek getirememek nedir bilir misiniz? Gülmeyi ve umudunu kaybeden bir toplumun nereye savrulacağını anlar mısınız? Kiracılık oranının yüzde yirmi birlerden yüzde yirmi sekizlere gelmesi ne demektir? Söyleyeyim. Yeni ailelerin neredeyse tamamının kiracı olması demektir. Geleceğini kaybetmiş bir toplumun iyi bir evlat ve o evladına iyi bir gelecek hazırlamak gibi hayalleri olabiliyor. İşte o hayalleri bitirdiler. Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı sonrası adeta yavaş yavaş o hayaller söndü ve aile yılı ilan ederek toplumun geleceğini kurtarmaya çalışıyoruz. Uçan Türkiye. Bir tarafı böyle bir Türkiye ama ya diğer taraf? Türkiye uçuyor, Türkiye şahlanmış durumda. Türkiye dünyaya rol model olup meydan okuyor. A B D, Avrupa Birliği ve hatta Rusya ve Çin bile bizim dediklerimize geliyor. Afrika'da at oynatıyor, Orta Asya'da çadır kuruyoruz. Libya, Suriye vesaire hep oyun kuran ülkeyiz. Ukrayna bizim sayemizde ayakta. Ama okullarda tuvalet bile temizleyemeyen bir ülke Türkiye. Nereden bakmak isterseniz orası size kalmış. İstediğiniz yerden bakın ve istediğinizi alın. Seçim sizin.